Hoş geldiniz. Diyarbakır Kilisesi'nin YouTube kanalının e, Kutsal Üçte Birlik Konuşma dizisinin üçüncü ve son partisini vermek istiyorum. E, bu bir toparlayıcı, e, sonuçlandırıcı bir söz oluyor. E, evvelki iki partide, iki derste diyelim, e, İncil'den bayağı ayet e, gördük, okuduk ama fazlasıyla e, dahası var. Görmediklerimiz, okumadıklarımız e, hep masada kaldı e, ve, ve, ve bakamadık. Hepsini toparlayacak olursak e, İncil'in yeni bir adı seçmemiz lazım. Üçte Birlik kitabı. Çünkü Baba, Oğul, Kutsal Ruh kitabıdır. İncil baştan sonuna dek bu e, İncil'in teolojik ilahiyetle ilgili olan çerçeve. Baba var, oğlunu gönderdi, oğul babaya döndü, ruhunu gönderdi ve e, kilise ise ruhta oğul merkezli bir şekilde babaya yaklaşan çocuklardır, Tanrı'nın evlatlarıdır. E, bütün kitap bununla ilgilidir. Evet, üçte birlik bir terim olarak İncil'de geçmiyor, geçmesi de gerek yok. İncil'i baştan başa oku ve anlamıyorsan üçte birliğini tam anlamadığın için anlamıyorsun. Üçte birlik İncil'in e, yorumunu, anlayışını açan bir anlayış. Baba, Oğul, Kutsal Ruh ve aralarında olan ilişkileri, tek Tanrı olarak kimliği ve üç şahsiyete sahip olduğunu e, e, bilmemiz bu kitabı anlamak için temeldir, temeldir. Aynı zamanda kurtuluş, kurtulmak istiyoruz. Sonsuza dek yaşamak istiyoruz. Af bulmak istiyoruz, aklanmak istiyoruz. Dirilişimize ve görkeme doğru bir dirilişimiz olacağına e, umudumuz olmasını istiyor, emin olmak istiyoruz. Kurtuluş. Kurtuluş da Tanrı'nın e, bütün evreni ve yeryüzü ve yaratılışı için bir plandır. Sadece kişisel olarak e, bizi kurtarmıyor. Kurtuluş genel planında var. Ve kurtuluş üçte birliğinin kurtarış operasyonu. Baba oğlunu kurtarıcı olarak gönderiyor. Oğul kurban olduktan sonra Diriliyor ve ölümü yeniyor. Babanın sağına oturuyor ve ruhunu gönderiyor ki kurtarış haberini duyursun ve kurtardığı insanlar içerisinde yaşasın ve onları ebedi hayata kadar götürsün. Baba, Oğul, Kutsal Ruh'un kurtarış operasyonu kurtuluşumuzdur. İmanlının günlük hayatı ve dualar da üçte birliğinin sağladığı bir hayat. Babaya varmak için, babanın bağrına sığınmak için, sevgisini yaşayabilmek için oğluna iman ettik. Ve oğula güvene güvene yürüyoruz. Oğluyla beraber yürüyoruz. Oğlu bizi babaya yetiştiriyor, babaya erişim hakkını veriyor. Ve bu hayat nasıl oluyor? Kutsal Ruhun ilhamıyla, yönlendirişiyle, güçlendirmesiyle oluyor. Baba, Oğul, Kutsal Ruh'la yaşamaktayız. Şimdi üç derbi, üçte birliği e, basitleştirmek, sadeleştirmek, yani kavramsal olarak onu e, rahat anlaşılır hale getirmek mümkün, mümkün. Ve belki bebeklere süt veric, verircesine bunu yapmak da gerek olabilir. Sadece yeterli olmadığını bilmek lazım. E, çeşitli benzetmeler kullanılıyor. Mesela e, güneş bir küre, bir küre, bir yıldızdır. Onun ışığı var, onun ısısı var ve hepsine güneş diyoruz. E, güzeldir. E, üçü bir, üçü birbirinden farklı. E, her üçü, her birinin adı güneş. E, buraya kadar güzel. Ancak güneşin küresinin şahsiyeti yok. Işığının ayrı ve farklı bir şahsiyeti de yok. Isısının da farklı bir şahsiyeti yok ve bu üçü arasında şahsi bir ilişkiler de yoktur. Onun için bu benzetme ancak bizi çok uzun bir yolculuğunun ancak ilk iki üç adım götürüyor.
Biraz daha soyut olarak özü, sözü, gücü. Özü, sözü, gücü. Bu biraz daha farklı oluyor. Çünkü özü bir şahsiyete sahip olduğunu düşünebiliriz. Ama bir sözün şahsiyete, kişiliğe sahip olmasını düşünmek daha zor. Veyahut salt bir güç tabii ki bir kişiliğe sahip değildir. Dolayısıyla üçlü bir dinamik bir ilişki ve sevgi dinamiği içerisinde olduğunu düşünmek gerek yok. Özü, sözü, gücü dedik. Tek Tanrı'nın üç hmm, sıfatı gibi, üç yönü yanı gibi e, ve o şekilde insan basitleştirebilir. Ama böyle bir basit kavramla e, bizim okuduklarımızı okursak bağdaştıramıyoruz. Sorun odur. Ben bundan sakınıyorum. E, Bir anlayış verdik insana. E, O anlayışla okuyor ama o anlayış o kadar basit ve sade ki okuduklarını anlayamıyor. Çünkü lensi, lensi fazla dardır, fazla basittir. Lensi daha büyütmek lazım ki bütün e, gördüğünü, e, bütün önündekini görebilsin. Onun için biz e, o ayetleri derinden geçtik, daha fazlasını da yapabilirdik ki babanın şahsiyetini görelim, babalığını, sevgisini, dostluğunu, antlaşma kurması, insanlarla antlaşma kurması, sahip çıkması insanlara, bu hep babalıktır. Cömertliği, yargısı, cezalandırması hepsi var değil mi? Babanın sabrı var, öfkesi de var, affı da var. Ee, baba sadece bir akıl değil. Mesela bu söz e, kelimesi, Augustinus bunu da alıyor, kelam ya da söz. Akıldan çıkan kelam. Çok güzel. Akıl, mantık babadır. Söz ise kelam oğuldur. Oraya kadar güzel. Ama soyut kalıyor değil mi? Baba akıldan çok öte bir şeydir. Babanın duygusal dünyası sınırsız ve sonsuzdur. Duygu da var babada. İrade de var, planları da var, kararları da var. Bu akıldan öte bir şeydir. Bu yaşayan Tanrı şahsiyete sahiptir. Zengin, derin, renkli bir şahsiyet. Ve oğlu da keza aynı. Oğul bir kelamdan çok daha e, büyük bir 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 gerçektir.
Şahsiyeti var. Kurtarıcı bir ruhu var. Ee, sevgiyle geliyor, kendini feda ediyor. Ölümü yeniyor, diriliyor, savaşçı gibi giriyor ve kendi halkını e, kurtarıyor. Aynı şekilde ruh, düşün ruh, ruh soyut bir kavram değil, sadece bir güce benzetemiyoruz. Çok daha ötesinde, içimizde yaşıyor ve bütün yaratılışta da yaşamaktadır. Ve inilti ile ah çekiyor, yeni yaratılış e, olana dek ah çekiyor, umutla bakıyor ve içimizde kendi düşüncelerine göre bizim sitemlerimizi ve zorluklarımızı babaya sunuyor ve dua ediyor içimizden. Bunun için mezmurlar Tanrı'nın sözü, çünkü kutsal ruhun sözleridir. Kutsal ruhun Tanrı adamın içerisinde yakarışlar babaya sunmaktadır. Ve baba diyor Romalılar sekiz, onun fikrini, anlayışını anlıyor. Çünkü ruh babanın iradesine göre dua etmektedir. Dolayısıyla e, imanlılarının hayatı kutsal ruhla iç içe olduğuna göre bu ruhun şahsiyetine bir şekilde yakın oluyoruz, hissedar mı oluyoruz diyelim, onun babasıyla olan e, babasıyla olan diyaloguna. E, Galatlar dördüncü bölümü şöyle diyor: baba oğlunu gönderiyor. Oğul kadından doğuyor, yasa altından doğuyor ve bizim için ölüp dirildikten sonra diyor ruhunu da veriyor. Ruhunu verince, ruhunu verdiğinde oğulluk ruhunu veriyor. Yani bizi evlat edindiriyor. Ve dolayısıyla biz de babaya Abba, baba diyoruz. Yani oğlunun babayla olan ilişkisine paydaş olduk, aşılandırıldık. Üçte birliğinin hayatına bir şekilde katılmış oluyoruz. Hristiyan için bu kadar önemlidir. Şimdi dolayısıyla üçte birlik ne anlama geliyor? Demek baba, oğul, kutsal ruh bir tanrı olarak sonsuzluktan sonsuza dek sevgidir, muhabbettir, sohbettir, beraberliktir.
Ee, Baba, Oğul, Kutsal Ruh diyoruz, özde eşittir. Çünkü her biri Tanrı'dır, özünde Tanrı. Ama bununla beraber oğul baba yapmadan hiçbir şey yapmıyor. Ruh baba söylemeden hiçbir şey söylemiyor. Dolayısıyla bir hiyerarşi var. Baba oğlunu gönderiyor, baba ve oğul ruhunu gönderiyor. Hiyerarşik bir iç düzeni de var ve kutsal kitabı okurken bu düzen demek değil ki biri tam Tanrı değildir. Demek Tanrı içerisinde bir hiyerarşik düzeni var. Biz de eşitliğimizi yaşarken hiyerarşilerimizi de e, koruyalım ve anlayalım. Rab sizi yönlendirsin ve sizi kutsal ruhla doldursun. İsa Mesih merkezli bir hayatınız olsun ve bu şekilde babaya kavuşun ve babanın kucaklanmasına sığının.